Değil mi o? Bu tarafta.
Evet.
Kim?
Nazlı Ilıcak.
Aynen. Nazlı Ilıcak gazeteci.
Nazlı Ilıcak.
Sen bilmezsin canım yaşın itibariyle.
Nazlı Ilıcak.
Ne alaka değil mi Nazlı Ilıcak? Aa, Demirtaş.
Tercümanın sahibi.
Eski tercümanın kocası sahibi, ben de sahibi sayılır. Bayağı böyle şey, nasıl diyeyim, 60 öncesi şeylerinden, yani aile muhafazakar. O kuzum, kuzum, kuzum.
Ahmet Altan.
Şey, kırmızı kazak değil mi? O Ahmet Altan.
Tamam.
Neydi?
Ne büyüyor artık, ne orada bir şeyin böyle ortalık yerde gizli kalması mümkün mü? Ya bu çekmese sen çek.
Ben onu Şener Şen'e benzettim.
Onlar niye görüşmüyor musun diyorsun?
Yani bu adam Kürt Partisi'nin şeyi, yani çok alakasız bir şey.
Ama şeydir.